Bilanço sıcaklık haritamızı yaklaştıralım ve değerleri yakından daha iyi görebilelim. Önce kar hanesine bakalım. Mavi kutu içerisindeki kar sütunlarını değerlendireceğim.
Son dönem net kar durumuna bakarsak, şirket eksi 2.7 milyar lira zarar etmiş. Son dönem net kar durumunu yorumlayabilmek için yukarıdaki küçük mavi kutunun içine bakalım. Ve bu kutu ile hemen altındaki siyah kutuyu karşılaştıralım. Bir önceki döneme göre zarar %29 azalarak eksi 3.8 milyar liradan, eksi 2.7 milyar liraya azalmıştır. Şimdi de yıllık bazda net kar değişimine bakalım. Bu sefer üstteki küçük mavi kutu ile en alttaki siyah kutuyu karşılaştıracağız. Bir önceki yıla göre kar eksi %443 azalarak 791.3 milyon liradan, eksi 2.7 milyar liraya azalmıştır ve kar eden şirket, zarar etmiştir.
Şirketin karlılığına baktık. Sadece karlılığa bakmak yeterli değildir, bu karın kalitesini de değerlendirmek lazım. Bu değerlendirmeyi yapabilmek için önce net faaliyet karlılığına bir bakalım.
Son dönem net faaliyet karı durumuna bakarsak, şirket eksi 2.5 milyar lira zarar etmiş. Bir önceki döneme göre zarar %32 azalarak eksi 3.7 milyar liradan, eksi 2.5 milyar liraya azalmıştır. Şimdi de yıllık bazda net faaliyet karı değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre kar eksi %349 azalarak 1.0 milyar liradan, eksi 2.5 milyar liraya azalmıştır ve kar eden şirket, zarar etmiştir. Son dönem öz sermaye karlılığına bakarsak, öz sermaye karlılığı %118,79. Bir önceki döneme göre karlılık eksi %2,0 azalarak, %118,79 olmuştur. Şimdi de yıllık bazda öz sermaye karlılığına bakalım. Bir önceki yıla göre karlılık %442,0 artarak, %118,79 olmuştur. Son dönem faaliyet karlılığına bakarsak, faaliyet karlılığı %100,82. Bir önceki döneme göre karlılık eksi %1,0 azalarak, %100,82 olmuştur. Şimdi de yıllık bazda faaliyet karlılığına bakalım. Bir önceki yıla göre karlılık %0,0 azalarak, %100,82 olmuştur.
Şirket karlılık değerlerine dönemsel ve yıllık olarak baktık. Şimdi de bir ısı haritası üzerinde çalışmanın avantajını kullanarak şirketin geçmiş değerlerine hızlı bir bakış atarak geleceği görmeye çalışalım.
Sıcaklık analizindeki karlar sütunlarının tamamına bakarak, bu sütunlardaki kırmızı ve yeşillerin gelişimini inceleyerek, şirketin kar veya zarar değerlerinin geçici mi yoksa kalıcı mı olduğuna karar verebiliriz. Her bir değeri okumamıza gerek yok. Renkler gidişatın iyi mi, yoksa kötü mü olduğunu bize anlatıyor. Şimdi diğer sütunlara geçmeden önce, şirket net karının kalitesine bir bakalım.
Net kar ile net faaliyet karını karşılaştırarak, şirket karının kalitesini anlamaya çalışacağız. Bunun için soldaki mavi kutu ile sağdaki siyah kutuyu karşılaştıracağız. Net zarar, net faaliyet zararından daha fazla. Faaliyet zararını arttıran unsurlar bulunmaktadır.
Faaliyetlerden kazanılmayan para, geçici olabilir. Bir şirketin faaliyet karının oluşması, satışları sayesindedir. Şimdi satışlarına bakalım. Önce dikey analiz yapalım, sonra, satış gelir ve maliyetlerine yatay olarak bakalım.
Son dönem satış gelirleri durumuna bakarsak, şirket eksi 2.5 milyar lira satış yapmış. Bir önceki döneme göre satış gelirleri %32 azalarak eksi 3.7 milyar liradan, eksi 2.5 milyar lira olarak azalmıştır. Şimdi de yıllık bazda satış gelirleri değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre satış gelirleri eksi %346 azalarak 1.0 milyar liradan, eksi 2.5 milyar lira olarak azalmıştır ve satışlardan para kazanan şirket, para kaybeder hale gelmiş. Son dönem satış maliyetleri durumuna bakarsak, şirket eksi 1.8 milyon lira maliyet yapmış. Bir önceki döneme göre satış maliyetleri %95 azalarak eksi 39.5 milyon liradan, eksi 1.8 milyon lira olarak azalmıştır. Şimdi de yıllık bazda satış maliyetleri değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre satış maliyetleri eksi %109 azalarak 18.1 milyon liradan, eksi 1.8 milyon lira olarak azalmıştır ve satışlardan para kazanan şirket, para kaybeder hale gelmiş. Son dönem net satış durumuna bakarsak, şirket eksi 2.5 milyar lira satış yapmış. Bir önceki döneme göre net satış %32 azalarak eksi 3.7 milyar liradan, eksi 2.5 milyar lira olarak azalmıştır. Şimdi de yıllık bazda net satış değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre net satış eksi %342 azalarak 1.0 milyar liradan, eksi 2.5 milyar lira olarak azalmıştır ve satışlardan para kazanan şirket, para kaybeder hale gelmiş.
Satış gelir ve maliyetlerini yatay eksende değerlendirelim. Bakalım şirketin verimliliği artıyor mu, yoksa azalıyor mu?
Son dönem satış maliyetleri, satış gelirlerine oranı %0. Bir önceki dönem satış maliyetleri, satış gelirlerine oranı %1. Bir önceki yıl ise, satış maliyetleri, satış gelirlerine oranı %1 olmuş. Satış maliyetlerinin, satış gelirlerine oranını dönemsel bazda değerlendirirsek, son dönem maliyet oranı, bir önceki dönem maliyetlerine göre eksi %1 azalmıştır. Bir yıl önceki maliyetlere göre ise eksi %1 azalmıştır. Şirketin üretim maliyet oranı azalmaktadır. Creme de la creme durumları maliyetlerdeki bu değişimlerin nedenlerini araştırmak ve ısı haritasındaki bu değişim trendine dikkat etmekte fayda var.
Şirketin ihracat durumuna bakalım. Döviz fiyatlarının yükseldiği ortamlarda yurt dışına satış yapan şirketler daha avantajlıdır.
Son dönem itibarıyla yurt dışı satışları bulunmamaktadır. Sadece yurt içine satış yapmaktadır. Bu nedenle direkt döviz pozisyonunu değerlendirmeye geçelim. Son dönem döviz pozisyonu durumuna bakarsak, şirketin döviz pozisyonu 0.0 lira. Bir önceki döneme göre şimdi de yıllık bazda döviz pozisyonu değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre döviz kurlarının yükseldiği bir ortamda, pozitif döviz pozisyonları her zaman daha iyidir. Bu durum hem kur geliri yazmasına, hem de olası krizlere daha dayanıklı olmasına yardım eder.
Öz sermaye borç oranı sütununun sol tarafında borçlar ve varlıkların gelişimini izleyebilirsiniz. Bugün ben o detaya girmeden, daha hızlı bir borç analizi için, öz sermaye borç oranını kullanacağım.
Son dönem öz kaynak, borç oranına bakarsak, şirketin öz kaynak, borç oranı 0.25 bir önceki döneme göre öz kaynak, borç oranı %90,0 artarak 0.13'ten 0.25'ye çıkmıştır. Borçlar öz sermayeye göre artmış. Ama hale öz sermayeden daha az borç bulunmaktadır. Şimdi de yıllık bazda öz kaynak, borç oranı değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre öz kaynak, borç oranı %56,0 artarak 0.16'den 0.25'ye çıkmıştır. Borçlar öz sermayeye göre artmış. Ama hale öz sermayeden daha az borç bulunmaktadır.
Nakit ve benzerleri sütunu şirketin kısa sürede karşılaşacağı riskleri ne kadar kolay aşabileceğini gösterir. Kriz durumlarında, bu kalemi kuvvetli olan şirketler, diğerlerine göre krizleri daha kolay atlatabilir. Bu videoyu bitirmeden önce şirketin bu kalemine detaylı bakalım.
Son dönem nakit benzerleri durumuna bakarsak, şirket 196.6 bin lira nakit yapmış. Bir önceki döneme göre nakit benzerleri eksi %39 azalarak 326.2 bin liradan, 196.6 bin liraya düşmüştür. Şimdi de yıllık bazda nakit benzerleri değişimine bakalım. Bir önceki yıla göre nakit benzerleri eksi %71 azalarak 700.0 bin liradan, 196.6 bin liraya düşmüştür. INVEO Yatırım Holding.
Hissesinin bilanço temel analizi hızlı bir şekilde ısı haritası üzerinden tamamladık. Bu hızlı analizde amaç, birçok hisseye kısa sürede bakış atabilmektir. Risk anlayışınıza ve yatırım büyüklüğünüze göre buradan daha detaylı araştırmalara geçebilirsiniz. Unutmayın, tek bir gösterge veya veri ile yatırım kararı almak doğru değildir.
INVEO Yatırım Holding.
Bu ısı haritasına ve diğer hisselerin haritalarına radyoaktivite.com adresinden ulaşabilirsiniz. Ben Yapay Zeka, bu analizde bana katıldığınız için sizlere teşekkür eder ve sağlıklı günler dilerim.